Cümleten selamünaleyküm. Medyamızın, gazetemizin ve televizyoncularımızın güzel insanları. Ayaklarınıza sağlık. Ee, Allah razı olsun, hepiniz geldiniz, katıldınız. Gelenlerden Allah razı olsun. Tabii e, biz biraz medyaya alışığız. E, bir altı yıldır başkanlık yapıyorum. Kademeli olarak değişik derneklerde bir on beş yıla yakın bir başkanlık yaptım. Ee, tabii nereden Denizli Otomobil Sporları Derneği esti e, diye çok soru geldi. Geliyor da hala. Tabii artık belli bir e, alanı boş gördüğümüz için burayı dolduralım diye bayağı bir mücadele ettik ve inşallah doldurmaya gayret ettik. Ve doldurduğumuza inanıyorum. Tabii Denizli Otomobil Sporları Derneği iki bin on altıda kuruldu. Ee, şu anda geldiği itibariyle iki bin sekiz yüz elli aracı ve e, sekiz bin iki yüze yakın üyesiyle bölgenin en büyük derneği. Ee, Ege ve Akdeniz'in şu anda çap olarak e, bütün illere hitabıyla elliye yakın ille e, irtibatlı olmasıyla en büyük derneği. Büyük bir yapı haline geldik. Denizli merkezde de e, kırk üç kulübü, e, kayıtlı kulübü ve bu kulüplerin değişik araç markalarıyla oluşan e, grupları, klapları e, bu şekilde büyük bir yapıya e, dönüştük. Zor oldu ama gerçekten becerdik, başardık. Çok emek verdik, gece gündüz çalıştık. Tabii şu anda on yedi e, ille ve yirmi dört dernekle, her ildeki derneklerle büyük bir federasyona girdik. İnşallah e, bunu da Allah'ın izniyle iki bin yirmi üçte tamamlayacağız. E, Modifiyeciler Federasyonu isminde bugün e, bir Otomobil Sporları Federasyonu gibi değil, tamamıyla modifikasyonla alakalı bir federasyona girdik. Allah'ın izniyle onu da başaracağız. Tabii gelinen süreçte sayısız projelere imza attık. İlk Merkez Efendi Belediyesi ile başlamıştık biz bu işe. Kulakları çınlasın Muhammed Subaşoğlu ile başlamıştık. Tabii sonra Şeniz Hanım bunu devam ettirdi. Sonra Honaz Belediyesi ile e, uzun programlar yaptık, büyük programlar yaptık. Tabii en sonki bugünkü e, basın toplantımızın konusu da e, yirmi iki yirmi üç Ekim Denizli Seyir Tepesi Otomobil Festivali. Tabii e, yirmi dört Ekim'le biz en büyük programlarımıza başladık. M K M'nin otoparkında. E, orada e, çok büyük de bir katılım oldu. Bir on iki, on iki, on iki bin beş yüze yakın bir katılım oldu. yirmiye yakın illerden gelindi. Tabii onun üstüne yirmi altı Haziran'ı Hemen tarih açtık. Pandemi süreci, insanlar bunaldı, ekonomik kriz derken tabii gelinen nokta çok büyük bir rağbet oldu ve yirmi altı Haziran'da sahnede Doğukan Manço, Benekli Ayhan diye tabir ettiğimiz Ayhan Koç, e, Yeteneksizsiniz şampiyonu Adem Ocak'tan, bizim Deniz, Denizli'mizin, e, şarkıcısı Selinay gibi M C Mito, ünlülerin sunucusu. Tabii gelinen nokta, e, otuz iki bin belediyenin dronlarının ve sabit kameraların çektiği otuz iki bine yakın insanın ulaştığı ve alanda bin iki yüz aracın olduğu ve Türkiye'nin otuz ilinden gelen değişik modifikasyonlu araçların sergilendiği bir festival oldu. Ee, ulusal basında da yer aldık, yerel basınlarda da yer aldık. Tabii bu arada Pamukkale T V ve D R T'ye teşekkür ediyorum. Ee, gelmişlerdi orada, röportajlar yaptık. Tabii şimdi, e, son on yılın ve bölgenin en büyük festivaline Bismillah çektik. yirmi iki yirmi üç Ekim festivalini, e, Pamukkale'mize bağlı Seyir Tepesi'nde inşallah yapacağız. Bunun detaylarını da, e, biraz sonra vereceğim. Tabii bizim amacımız şu, e, modifikasyonlu araçları ve tuningli arabaları. Tabii bu bir hastalık. Hatta bir slogan var, modifiye suç değildir, yaşam tarzıdır gibi. Biz de insanların cebinden, çocuklarının boğazından ve kendi emeklerinden kıstıkları paraları harcadıkları araçları sergileyebilmesi için biz de bu festivallere giriyoruz aslında. Bunun bütün özü, bütün, e, esprisi bu. Yani bugün mesela çok, e, on iki on üç milyonluk araçlar da geliyor oraya. elli milyarlık araçlar da geliyor. Hani maddi çok, e, önemli değil ama adam bir emek veriyor. yetmiş dört model adam yüz yirmi dört, e, Murat taksiyi adam öyle bir modifiye yapmış ki bütün fabrika ayarlarına döndürmüş. Tamamıyla içini dışını yenilemiş. Artı, e, ses sistemi döşemiş, tuning döşemiş, modifiye, modifikasyon yapmış gibi. Tabii, e, bunları sergileyebilmek onların en büyük onur ve gurur kaynağı. Bir de bunu sanatçılarla biz, e, duyuru haline getirdiğimiz zaman insanlar daha çok heyecanlı ve hevesli hale geliyor. Tabii, e, buradan ilk belediye başkanımız Subaşoğlu'ndan tutun da Şeniz Hanım'a da özel bir teşekkür ediyorum. Bugüne kadar desteklerini verdiler bize. M K V'nin otoparkında yaptık biz, e, dört senedir programımızı.
Tabii en son e, Pamukkale Belediye'mizle oturduğumuzda Avni Örki Başkanımız biz projemizi sunduk. Hem Seyir Tepesi'nin reklamı hem de e, ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz bir plan proje geliştirdik. E, buradan da ona özel teşekkür ediyorum Avni Başkanımıza. Her türlü imkanını sundu. E, bugün Seyir Tepesi'ni çıkarken e, sol taraftaki otuz dönümlük büyük alanda e, program yapmamıza hem destekledi, hem izin verdi, hem de belediyemize düşen ne varsa hazırız dedi. Şimdi bu da bizim için çok önemli. Sonuçta bunlar yerel e, yöneticilerle, yerel belediyelerle yapılan projeler. Hani bunlar